Başkanım, bugün 2024 yılı ilk 6 ay değerlendirmesiyle basın toplantısında değerlendirmenizi yaptınız. Sizlerden ilk 6 ayın ihracattaki kısa bir değerlendirmenizi.
İlk 6 ay Türk ihracatçı açısından özellikle rakamsal olarak %2,5'a yakın bir artı sağladık. Bu bir pozitif etki tabii bizleri açısından ama önemli şeylerden bir tanesi bütün sektörlerin tek keşke hepsi artı yazmış olsaydı ama bazı büyük sektörlerimizin artı yazması toplamda overall'da artı yazdı. Sektörlerin yarısı artı yarısı eksi yazıyor ama toplamına bakınca da artı olması bence o anlamda Türkiye açısından önemli, pozitif bir etki. İnşallah ikinci yarıda da bunun minimum 2 katı kadar artı yazarız.
Peki başkanım, uzun vadede ihracata yeniden ivme kazandırmak için ekonomi yönetiminden ya da hükümetten beklediğiniz herhangi bir destek var mı?
Destekle ilgili değil de özellikle ekonomi politikalarını rekabetçiliğimizi ön plana çıkaracak şekilde olması lazım. O düzleme geldikten sonra, düzlüğe yakaladıktan sonra ancak yeni yatırım, yeni teşvik politikalarını oturup konuşmak lazım. Şu anda bizler özellikle ayakta kalmak için mücadele ediyoruz. Ve çünkü gerçekten rekabet koşulları dünyada da sert. Talepleri de o kapsamda düşmüş. Biz de gittikçe aşağı doğru inen bir ivmeyle hareket ediyoruz. Özellikle rekabetçilikte Türkiye pahalı, pahalı bir ülke olduğu için taleplere de dünyada düşme olduğu için ikisi beraber çakıştığı zaman büyük bir negatif etkisi yaratıyor. Karlılık diye bir şey yok. Çoğu sektörde, sektörlere bağlı olarak emeği onlar daha fazla olmak üzere zarar ediyor uzun zamandan beri. Bu çok sürdürülebilir bir durum değil. O yüzden burada özellikle girdi maliyetleriyle kurun bir nebze de olsa paralel gitmesi gerektiğini söylüyorum.
Peki ihracatçının beklediği herhangi bir dolar TL bazında bir fiyat beklentisi var mı?
Yani toplamda rakamsal olarak değil de özellikle enflasyon bazında, enflasyonu ne kadarsa toplamda söyledim, 5 puan altına bile razıyız. Önemli olan ikisinin beraber gitmesi diye düşünüyorum. Yani şu ana kadar son 1,5 yılda, 2 yılda gitmedi paralel. O yüzden zaten bu sektörün sıkıntıları var yani içeride.
Peki şu anda devam eden bir sabit döviz kuru vardı. İhracatçıların bu alanda alması gereken bir strateji ya da yapması gereken bir tedbir var mı?
Yok yani sonuçta ihracatçı üretimi yapmaya devam ediyor, satmaya devam ediyor. Kura bizim müdahale etme şansımız yok. En azından diyoruz ki her ayda olsa, küçük de olsa yani enflasyon oranında bir bundan sonra artarsa en azından kaybetmiş olduğumuz gücü tekrar geriye almış oluruz ve eski performansa çift rakamları büyümeye yakalamış oluruz.
Son olarak yıl sonu hedefiniz nedir ihracatta ve bunu başarabilmek için ikinci yarıdan itibaren yapılması gereken somut adımlar neler?
Son yıl için toplamdaki ihracat hedefimiz 267 milyar diye söyledik zaten. Yaptığımız çalışmada 264 ile 267 milyar arasında kalacağımızı gösteriyor. Burada önemli şeylerden bir tanesi diğerini söylüyorum yani rekabetçiliğimizi yakalamadığımız sürece herhangi bir şekilde mücadele etme şansı yok. Önce onun düzelmesi lazım ki diğer destekleri ve diğer alternatifleri, diğer çalışmalar arkasına gelsin.